Özet şeklinde gidelim. Hız bağıntısı. Bazı tepkimeler tek adımda gerçekleşirken bazıları birbirini izleyen iki ya da daha çok tepkimeden oluşan basamaklar halinde gerçekleşir. İlk gruptakilere yani tek basamakta gerçekleşenlere mekanizmasız, diğerlerine ise mekanizmalı tepkime denir. Bir tepkime mekanizmalı ise aslında denklemde gösterildiği gibi tepkimesi yoktur. Denklem ardışık olarak gerçekleşen daha küçük bazı tepkimelerin toplamının gösterir. Örneğin şöyle bir tepkimemiz olsun. A, B, C, D. Katsayıları da küçük A, B, C, D. Bu tepkime eğer bir mekanizması yani tek basamakta gerçekleşiyorsa bu tepkimenin hız bağıntısı şu şekilde yazılır arkadaşlar. Tepkimeye girenler burada önemlidir. Küçük K tepkimenin cinsine eşlik eden hız sabiti, A'nın derişimi A'nın kuvveti, B'nin derişimi B'nin kuvveti şeklinde ifade edilir. Buradaki hız bağıntısı genellikle küçük R, V, T, H şeklinde gösterilebilir. Örneğin V eşittir K çarpı A üzeri A çarpı B üzeri B şeklinde ifade edilir. Burada şu tarz cümleler kullanabiliriz. Tepkime A'ya göre A'nıncı dereceden, B'ye göre B'ninci derecedendir. Tepkimenin mertebesi ya da derecesi A ile B'nin toplamı kadardır. Eğer mekanizmalı olduğunu düşünürsek bu tepkimenin bu sefer hız bağıntısı bundan farklı çıkacaktır. Çünkü mekanizmalı tepkimelerde hız bağıntısı en yavaş adıma göre belirlenir. Yani en yavaş basamak tepkimenin hızını belirler diyebiliriz arkadaşlar. Ayrıca hız bağıntısı da sabit derişimli maddeler yani katılar ve sıvılar ifade edilmez arkadaşlar. Evet. Tekrar edelim. Tepkimemiz şu şekilde ise A gaz, B gaz, C gaz, D gaz. Yani homojen gaz tepkimesi. Bu tepkimenin hız bağıntısı nasıl yazılır? Hız eşittir K çarpı A'nın birinci dereceden B'ye göre ikinci dereceden yazılır. Demek ki bu hız bağıntısı buna eşit olduğu için tek basamaklıdır diyebiliriz. Burada ise mesela şöyle bir bağıntımız olsun. Net tepkimemiz bakın bu. X ve Y'nin tepkimeye girdi. Tepkime ve Z ve T oluşsun. Normalde bu tepkime mekanizmalı olmasaydı zaten hız bağıntısı X çarpı Y'nin karesi şeklinde olurdu. Ancak bakıyoruz ki bu tepkime iki ara basamaktan oluşmuş. Örneğin X gaz, Y gaz, Z gaz, S gaz. Sonra ikinci adım S gaz, Y gaz, T gaz. Burada gördüğünüz gibi bu iki tepkimi alt alta toplarsak ara ürün dediğimiz şu S Ne olur? 1 mol girmiş, 1 mol kullanılmış gider. Kalan net tepkime toplanıldığında hız bağıntısının x artı 2'ye eşit olduğu görülür. Dolayısıyla biz burada şunu bileceğiz. Eğer ilk adım iki adım toplamı mekanizmalı ana tepkimi veriyorsa hızı kime göre yapacağız? Yavaş basamağa göre. Bize zaten bunu söyler ya da biz bunu tespit edebiliriz. Eğer yavaş adım bu ise bu da diğer adım hızlı ise o halde hız bağıntısı yavaş adımdaki reaktiflere göre yazılır. Dolayısıyla tepkimemiz bakın X'e göre 1, Y'ye göre birinci dereceden olur diyoruz. Evet, şimdi öğrendiklerimizi biraz pekiştirelim arkadaşlar. Bakın sırada şöyle bir soru var. Tek adımda gerçekleştiği bilinen aşağıdaki tepkimelerden hangisinin hız bağıntısı yanlış yazılmıştır? Hepsi tek adımdaysa girenlere göre bakılır. Evet, azot monoksitin ikinci dereceden oksijeni gaz olarak yazması unutulmuş olabilir. Oksijen gazı birinci dereceden, bu doğru. Evet, ClO kökü gaz olduğu için ikinci dereceden, evet başka da bir reaktif olmadığı için doğru. C karbondioksit birinci dereceden, hidrojen ikinci dereceden yazılacak ve çarpım durumunda doğru. Denizli'de ise unutmayın bakın ilk defa farklı bir tepkime türü katı var. Katı hız bağıntısı yazmıyoruz. Doğrudan hidrojen klorürün derişimin ikinci dereceden kuvveti olacak. Bu yanlış. Evet, yine buraya bakıyoruz. Değerli arkadaşlar, girenlerde sadece katı var. O zaman bu ne demektir? Katılar ve sıvılar tepkimede sıfırıncı dereceden, yani etki etmediği için direkt bu bir derişimin sıfırıncı derece kuvveti kendisi olur. R eşittir direkt K hız sabitidir. Evet. Bu şekilde devam edelim. Şimdi hızı etkileyen faktörlere bakalım. Sonra soru çözümüne devam edelim. Çarpışma sayısı. Bir tepkimede yer alan tanecikler ne kadar sık çarpışırsa tepkime hızı o kadar büyük olur. Bu faktör derişimle ilgilidir. Derişim artarsa hız artar. Evet, aslında bu neymiş doğrudan? Aslında çarpışma sayısı demek derişim demek. Yani tepkimeye giren reaktiflerimiz sulu çözelti ya da gaz fazındaysa bunun derişimi arttıkça hızımızın arttığını az önce bağıntıdan gördük. 2 hız sabiti. Hız bağıntısında yer alan K terimi her tepkime için farklı bir değerdedir. Ve bazı koşullar değiştiğinde bu değer değişeceği için hız sabitini değiştirebilen bütün faktörler hızı da değiştirir. O zaman hız sabiti küçük k'yı değiştiren faktörler nelerdir? Birinci, şununla başlayalım.
Yüzey, temas yüzeyi diye geçer. Katılar parçalandıkları zaman yüzey alanları buna bağlı olarak ne yapar? Artar ve tepkinin hızı ve hız sabitinin değeri artar. Yani bizler katı maddeleri toz maddelere göre ne yapabiliriz? Etkileşime soktuğumuz zaman toz maddeleri çok daha hızlı çözündüğünü ya da yandığını söyleyebiliriz. Temas yüzeyi küçük K'yı artırır. Dolayısıyla hız da artar. Katalizör. Katalizörler tepkimede kendileri tüketilmediği halde hızı ve hız sabitini değiştirir. Biz bunları özellikle aktivasyon enerjisi düşürerek hızlandırma diyeceğiz. Madde türü. Bir tepkimenin hız sabiti tepkimede yer alan madde türüne de bağlıdır. O halde tepkimede kırılması gereken bağların sayısı hız sabiti ve tepkime hızını küçültür. Yani bağ sayısı arttıkça değerli arkadaşlar kırılması gereken bağ sayısı artar. Bu da tepkimede kırılan bağın sayısının artması beraber tepkimenin yavaşlamasına neden olur. Eğer tepkimede kırılan bağ yok ise hız sabiti daha büyük olur demiş. Evet. Sıcaklık. Sıcaklık artırıldığında tüp tepkimenin hızı büyür. Bunu unutmayın arkadaşlar. Karıştırılıyor bu madde. İster endotermik ister egzotermik. Değerli arkadaşlar ne yapar? Bütün tepkimeleri hızlandırır diyebiliriz. Evet, şimdi ne yapacağız? Genel bir soru çözümü yapacağız. Bazılarını sorular üzerinden size anlatacağım arkadaşlar. Örneğin şöyle bir soruyla başlayalım. Soru 2, 3, 4, 5, 6. soruları buna göre falan çözünüz demiş. Evet, tepkimemiz bu. Belirli sıcaklıkta elde edilen deneysel sonuçlar tablodaki gibidir. Tepkimenin hız denklemi için aşağıdaki hangisi doğrudur? Arkadaşlar bu deneysel yoldan başlangıç hızları yöntemi. Şimdi biz normalde hız bağıntısını normalde nasıl bekleriz? V eşittir K çarpı X, Y, kare, Z şeklinde düşünebiliriz mesela. Ancak bu tek basamaklı tepkime ise doğru olurdu. Mesela buna benzeyen bir şık var Edirne'de değil mi? Oysa ki biz deneyden bunu kontrol etmemiz gerekir. Bunun için şunu yapıyoruz. Deneyde kontrol değişkenliğine bakıyoruz. Bakın 1 ve 2. deneyi baktığınızda bu maddenin derişimleri sabit iken Z'nin ne olmuş oluyor? Bakın derişimi 2 katına çıkıyor. Hızımız da bu arada ilginç bir şekilde değişmiyor. Bunun anlamı nedir? Bir maddenin derişimi artmasına rağmen hızın değişmemesi onun hız bağıntısı yer almadığını gösterir. Yani X katı ya da sıvı olabilir demektir. O zaman Z'yi eledik bakın. Peki şu denklemlere bakalım. 3 ve 4 nolu deneyde yine X kontrol altındayken Y maddesinin derişimi 4 katına çıkıyor. Hızımız ise bakın bunu 8 çarpı 10 üzeri eksi 2'de düzenleyebilirsiniz. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2, 8 çarpı 10 üzeri eksi 2. Buradan ne görüyoruz? 4 kat. Y ile hız aynı dereceden etki ediyor. O zaman hız bağıntısı da Y aynı dereceden. Yani bu da 4 kat, bu da 4 katsa biz buna birinci dereceden diyoruz. Şimdi X'i bulalım arkadaşlar.
Pardon. Pardon. Evet, küçük bir gecikmeyle de olsa geldim. Şimdi Y'yi kontrol altına alacağımız şu deneyi seçebiliriz. Bakın Y'ler derişimler olarak aynı. X ise gördünüz mü arkadaşlar kaç katına çıkıyor? 2 katına çıkıyor. Hızımıza bakalım. Hızımız ne oldu? Hızımız da evet 2 kat. Bu da 2 kat. Bunun anlamı demek ki X'imiz de birinci derecede. O halde hız bağıntısı X ve Y'nin çarpımı olacak. Yani Bursa diyebiliriz. Evet, devam edelim. Hız bağıntısı bulduysak diğer soruları da çözeceğiz. Şimdi hız denklemindeki K sabitinin sayısal değeri aşağıda hangisidir? Bunun için hız bağıntısında V eşittir K çarpı X çarpı Y'de herhangi bir deney seçiyoruz. Deneydeki verileri buraya yerleştiriyoruz. Örneğin dördüncü deneydeki verileri buraya yerleştirelim. Hızımız 8 çarpı 10 üzeri eksi 2. K çarpı X'imiz 0,2 molar. Y'miz 0,4 molar. Gördüğünüz gibi herhangi bir deneysel verileri kullanıp formülde yerine yazdığımızda bağıntıda K'yı bulabiliriz. Buradan K çarpı 4 kere 2 8, 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 eşittir. 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 ise bunlar birbirini götürür. K'nın sayısal değeri kaç olur? 1. Evet. Devam edelim. Ortam sıcaklığı değiştirilmeden X ve Y'nin derişimleri 0,2 molar. Z'nin derişimi 0,1 molar alınırsa hız kaç olur demiş. Yani 5. deney gibi düşünün. Bu adamın verilerine göre, bu verilen değerlere göre hız bağıntısında yeni değerimiz kaç olur? Tabii yapacağımız şey bize verilen her değeri yerine koymaktır. Bakın Z'nin derişiminin kaç olduğunun bir önemi var mıydı? Yoktu. Çünkü hız bağıntısı da yeri yok. O zaman X ve Y'yi buraya 0,2 molar yazabilir miyim? Yazabilirim. K'yı az önce hesapladık. 1. Gördüğünüz gibi hızımız ne oldu? 0,04. Cevabımız Edirne. Mekanizmalı tepkimeler bu şekilde. Unutmayın, sizin şu an yazdığınız şu hız bağıntısı zaten tepkimenin yavaş basamağı demektir. Son olarak hız sabitinin birimi. Arkadaşlar isteyen ezberleyin, isterseniz sorudan soruyu kendiniz bulun. Bunun genel formülü şu: litre mol N tepkimedeki mertebe 1 bölü saniye. Bizim hız bağıntımız kaçıncı dereceden? Bakın 1, 2. Üstlerini topluyoruz 2. Biz buna derece diyoruz. Yerine yazalım. Litre mol 2'den 1 çıkar 1, 1 bölü saniye. Kısacası litre mol saniye en hızlı bulunma şeklidir. Diğer türlü de şöyle yapabilirsiniz. Mesela burada K'yı hesaplarken buraya birimlerini yazabilirsiniz. Mol litre saniye K çarpı derişim mol litre, derişim mol litre. Bakın burada mol litreleri birini götürdüğünüzde bunu da karşıya attığınızda yine soruyu bu şekilde çözebilirsiniz.
Evet. Yayının çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Öğrencilerimiz tarafından da genellikle çok beğenilen bir kalitede. TUDEM yayınları olarak bu yıl benim tasvip ettiğim, beğendiğim, onayladığım bir yayın. Gerçekten çok iyiler. Tablodaki tepkimeler hangileri mekanizmalı olduğu kesindir. Bakıyoruz. Hidrojen iyodür. Evet. Bu hızın kendisi gibi yazılmış. Bunun mekanizmalı olduğundan emin olamayız. Tek basamaklı olma ihtimali daha yüksek. Şuna bakalım. Burada da şöyle olmuş. Bu ikinci dereceden bu bir. Yani şurada ikinci derece kullanmadığı için şunu çarpı atalım da kendimizi yanıltmayalım. Bu kesindir arkadaşlar. Mekanizmalı olduğunu anlıyoruz. Şu. Bu da evet beklenenin dışında yazılmış. 2 ve 3 ve ayrıca gaz fazında olmaları da zaten neden yazılmadığı tahmin etmemize yarar. Bundan dolayı cevabımız ne olacak? 2 ve 3 Denizli. Doğru yanlış sorusu var karşımızda. Buna göre boşlukları sırasıyla aşağı hangisi yazılmalıdır? Her tepkimenin kendine ait bir hız sabiti vardır. Doğru. Mekanizmalı tepkimelerde en büyük eşik enerjisine sahip olan basamak tepkimenin hızını belirler. Ne demektir en büyük eşik enerjisi? Şöyle. Mekanizma bir tepkimede şu tepeler neydi? Aktivasyon enerjisinin olduğu yer. Şurası da eşik enerjilerimiz değil mi arkadaşlar? Tabii ki buradaki mesafe, yani reaksiyona girenle kompleks arasındaki mesafe eşik. Biz eşiği ne kadar büyütürsek tepkime ne olur? O kadar yavaş olur. Dolayısıyla yavaş basamak mekanizmalı tepkimelerde hızı belirler. Ara basamaklarda oluşan ve harcanan maddelere katalizör denir. Arkadaşlar bir tepkimede oluşuyor. Bir tepkime sonra kullanılan maddeleri biz ara ürün deriz. Birazdan buna benzeyen bir soru çözeceğiz. Çok basamaklı tepkimelerde katalizör bütün basamakların aktifleşme enerjisini etkiler. Bu da yanlış. Neden? Katalizörler çocuklar bütün basamakları indirmez. En yavaş basamağın aktivasyon enerjisini aşağı çekerek, mesela şunu aşağı çekerek tepkimeyi ne yapabilir? Hızlandırabilir. O halde cevabımız doğru doğru, yanlış yanlış bu. Evet. Şimdi ara ürün katalizör kavramını ölçecek bir soru çözelim. Aşağıda bir tepkimenin mekanizma basamakları verilmiştir. Buna göre tepkimedeki ara ürünler ve katalizörler hangisidir? Ara ürün neydi? Tekrar edelim. Bir tepkimede oluşup sonraki tepkimede kullanılabilen. Örneğin burada 2 mol klor görüyorum. Burada da 2 mol klor görüyorum. Yani burada oluştu. Bir sonraki tepkimede kullanıldı. Buna ara ürün rahatlığı diyebilirsiniz.
Başka? Mesela ikinci tepkimede oluşup burada kullanılan ne var? Mesela şu var. Değil mi? Bu da olabilir. Evet, bu da bir ara ürün olabilir. Bir katalizör nedir? Katalizör tepkimeyi başlatıp aynı anda olduğu gibi çıkabilen madde. Burada da katalizör bakın tepkimi mesela şu başlatmış olabilir ve aynen çıkıyor olabilir. Başlatıyorum. Hiç tepkimede harcanmadan çıkıyorum. O zaman klor gazı arıyorum. Katalizör olarak ara ürüne Cl ve ClO demiştik. İşte bu şekilde değerli arkadaşlar katalizör ve ara ürün kavramını ne yapabiliriz? Değerli arkadaşlar tespit edebiliriz. Evet, şimdi şöyle bir soruyla devam edelim. Aşağıdaki tepkimenin hepsi tek adımda gerçekleştiğine göre hangisinin hız sabitinin birimi litre kare mol kare saniye değildir? Biz buradan ne anlıyorduk arkadaşlar? Derece 3. Çünkü buradaki 2, 2 nereden geliyordu? Az önce size bahsettiğim litre mol N-1 saniye. Demek ki N-1 kaça eşitmiş? 2. Üçüncü dereceden bir tepkime arıyoruz. Evet, bu katı yazılmaz. İkinci dereceden. Bu yazılır. Üçüncü dereceden. Şu sıvılar yazılmaz. İkinci dereceden. Şu gaz suda yazılabilir. Üçüncü dereceden. Evet, suda, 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 bu da üçüncü dereceden. Bir şey dikkatimden kaçmış olabilir. 3, 3, 3, 2, 2. Şurada şunu kaçırdım bakın bunu. Bunu ürünmüş gibi algıladım. Dolayısıyla bu ikisi toplamı 3 ediyor. Dolayısıyla burada 3. dereceden olmayan cevap nedir? Ceyhan. Evet. Değerli arkadaşlar şimdi şu mekanizmalı tepkimelerde şu tepe noktalarla ilgili bir soru çözelim. Katalizör kullanılmadan gerçekleştirilen bir tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği şekildeki gibidir. Bu grafikten yararlanarak aşağıdaki sonuç hangisine ulaşılamaz? Bakın burada iki tane tepe nokta var. Şurası ürünler. Burası tepkimeye girenler. Burası iki adımlı gerçekleştiğini gösterir. Birinci basamak, ikinci basamak. İkinci basamak daha eşik enerjisi daha yüksek olduğu için buraya biz yavaş. Buraya diğerine göre hızlı basamak diyebiliriz. Bakalım A şıkkı tepkime sürecince iki farklı aktifleşmiş kompleks oluşur. Evet, birincisi burada, ikincisi bu tepede. Hız bağıntısı ikinci derecedendir. Şimdi bu sonuca ulaşıp ulaşamayacağımı anlamam için yavaş basamağın reaksiyonu bilmem lazım. Yani buradaki reaksiyon acaba örneğin 2x ürünler mi yoksa x ürünler mi? 2x artı y gibi bunu biliyor muyum? Bundan emin değiliz. Tepkimenin birinci adımı ikinci adımından daha hızlıdır. Evet, bunu eşik enerjisine bakarak anlayabiliriz. Katalizör kullanılırsa ikinci adımın aktifleşme enerjisi düşer. Katalizörler yavaş basamağa etki ederler ve bunu düşürerek hızlandırırlar. Tepkimenin birinci adımı endotermik, ikinci adımı egzotermiktir. Evet değerli arkadaşlar, neydi delta H? H ürün eksi H giren.
Şu tepe ile şu tepe arasındaki farka bakın. Burası neydi? Ürün eksi giren potansiyeli. Dolayısıyla burası pozitif gelir. Şuraya bakalım. Bunların giren kısmı burası, ürün kısmı burası. Buranın delta H'ı bakın ürün değeri daha küçük. Girenler daha yüksek. Burası ne çıkacak? Negatif. Yani ilk basamak endotermik, ikinci basamak egzotermik. Cevap nedir? Bursa doğru. Evet. <clears throat> Şöyle bir soru çözelim. Mekanizmalı bir tepkimenin adımları şöyledir. Bu tepkime ilgili ajan hangisi yanlıştır? NO bileşiği ara üründür. Bir basamakta oluşup bir basamakta kullanılırsa bu doğrudur. Tepkimede ürün olarak sadece sülfürik asit elde edilir. Şimdi burada şunu söylesek olur mu? NO2 gaz, NO2 gaz kullanıldığı gibi çıkıyor. Bu bir katalizör olabilir. O zaman ürünlerde başka ara üründe bu. Ara üründe gitti, katalizörde gitti. Bu doğru olabilir arkadaşlar. Bu yanlış demeyelim, beklesin. Büyük ihtimalle bu doğru. Tepkimede NO2 kullanılmazsa, yani şu ürün elde edilemez. Evet, NO2 katalizör ve katalizörler olmadan ürün elde edilemez denir mi? Asla denmez. Büyük ihtimalle cevabımız bu olacak. Çünkü katalizörler bir tepkimenin başlaması için gerekli olan madde değildir. Sadece tepkimi daha kısa sürede gerçekleştirmeyi sağlar. Tepkimede NO2 kullanılması tepkime hızı düşer. Evet, bakın katalizöre vurgu yapıyor. Katalizör kullanılması daha yavaş gerçekleşir. Yine tepkimede NO2 kullanılması aktifleşme enerjisi artar. Evet. Aktifleşme enerjisi ne yapıyordu? Yani şuradaki kompleksi aktivasyon enerjisi ya da aktifleşme enerjisi düşürdüğü için bu da doğru. Cevap ne oluyor? Ceyhan. Evet. Bir soru daha çözüyoruz. Tepkimesi iki adımlı mekanizmaya sahiptir. Mekanizmanın hızlı adımı bu ise hız bağıntısı nedir? Evet, çok güzel kaliteli sorulardan biri. Şimdi bu tepkimenin net tepkime olduğundan bahsediyor. Bunun ise hızlı. Demek ki hız bağıntısı yazmam için yavaş basamağa geçmem gerekmiyor mu arkadaşlar? Yavaş basamağa geçmenin pratik yolu şu. Net tepkimeyi yazılır. Hızlı tepkime ters çevrilip yazılırsa, evet yazıyorum bakın, ters çevirip yazıyorum. Bu sayede bir çıkarma yapmış gibi oluyorum. Ve yavaş adıma geçiyorum. Bakın NOBr'ler gitti. Şuradan NO gitti. Bir tane NO kaldı. O halde reaksiyona giren maddeler şu ikisi.
Gördüğünüz gibi yavaş basamak bu. O hız bağıntısı azot monoksit çarpı brom şeklinde olacak. Cevabımız bu. Evet. Değerli arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Devamı geleceği için lütfen videoları takipte kalın. Hepinize teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi unutmayın.